Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok kriz bir video çekiyoruz. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi herkesin burada Ebrar da var, kaçıyor şu an, video çekmek istemiyor. Bildiğiniz gibi Instagram kapatıldı. Herkesin kullandığı, milyonlarca kişinin kullandığı Instagram kapatıldı. Biz bu Instagram niye kapatıldı diye düşünürken bir baktık Roblox da kapatıldı. Şimdi size Roblox'un neden kapatıldığını göstereceğim. Bakın, Roblox'a girdim. Giriyorum. Bağlantı hatası, sunucu ile iletişim kurulmuyor. Lütfen internete bağlantı kontrol et. Ha, internet bağlantısını kontrol etmiş. Tekrar dene diyorum. Bakın. Gene aynısını diyor. Siz şey diyor olabilirsiniz. İnternetin veya Wi-Fi'nin kapalı diyor olabilirsiniz. Bakın, X de açık. X de açık. Şimdi Instagram'ı biliyoruz. Siyasi şeylerden dolayı. Oralara çok girmeyeceğim. Ama Roblox niye kapatıldı? Konumuz şu an Roblox. Hatta Roblox şuraya alalım. Ha. Konumuz Roblox şu an, Roblox. Roblox şu yüzden kapatılmış. Az önce bir bilgi aldım. Çocuklar kötü içerik yapıyormuş. Chat'ten kötü şeyler falan yazıyorlarmış sanırım. Biri şikayette bulunmuş Roblox'a sanırım. Benim çocuğuma böyle böyle demişler. Taciz etmişler. Kötü oyunlar var. Cinsiyetle ilgili oyunlar var falan demişler. Doğru arkadaşlar. Doğru. Kapanması haklı bir sebepten dolayı kapandı. Daha yeni bilgiler aldığımda tekrar video çekerim ben. Doğru. Kapatılma sebebi doğru ama Roblox dünya içinde en çok oynanan oyunlardan biri yani. En çok oynanan oyunlar arasında 5. veya 3. falanızdır. Sen böyle büyük bir oyun yapıyorsun da korumasını alman gerek. Öyle şeyler yazanları banlayacaksın. Öyle oyunlar yapanları, kötü oyunlar yapanları banlayacaksın. Abicim sen niye yapmıyorsun bunu? Al işte, kapandı oyun, gördün mü?
Bir daha da açılmayacak sanırım ama açılabilir de. İnşallah açılmaz. Arkadaşlar, başlıkta da gördüğünüz gibi sıra neye geliyor? Evet. Sıra neyde? Sırada ne var? Arkadaşlar, kesin bundan sonra sıra YouTube'a gelir. Bakın girdim YouTube'a. YouTube'a gelir. YouTube kapatılır. YouTube'u da kapatırlar. Sonra sıra Mark Yarf'a gelir. Sonra Brawl Stars'a falan. Öyle öyle gider. Abi zaten bir ara Mark Yarf'ın kapatılması söz konusuydu. İmza falan topluyorlardı da. Ama şu an görmüş olduğunuz gibi Mark Yarf kapalı falan değil. Giriyorum bakın. Giriliyor. Bakın giriyor, giriyor, giriyor. Gördünüz mü? Girdi. Mark Yarf kapalı falan değil. Kesin bundan sonra YouTube, sonra Mark Yarf, sonra Brawl Stars falan bunlar gelir. İşte öyle öyle gider. Sonra da işte yok vay efendim YouTube niye kapatıldı derken bir anda 3-5 oyun daha gider. Sonra deliririz. Hatta arkadaşlar oyunların hepsini kapatırlar, tamam mı? Sonra bu WhatsApp'ı, konuşma yerini, fotoğraf yerini, mesajlaşma yerini falan onlar da kapatırlar. Ondan sonra da direkt telefonları kapatırlar. Yani 2030-2050 yılında falan telefonlar olmayacak büyük ihtimalle. <laughs> Telefonlar kapatılacak. Neyse, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.